Merhabalar, bugünkü aracımız Hyundai i on iki bin on dört model. Ee, bu aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Multimedyamızın genel özellikleri dört gigabayt RAM'i mevcut, altmış dört gigabayt hafızası mevcut, sekiz çekirdek işlemciye sahip. Bu sayede, e, uygulamalarda hızlı bir şekilde kontrol sağlayabiliyorsunuz. Bu cihazı entegre ederken kullandığımız Hyundai i on aracına özel çerçeve sayesinde aracın orijinal hatlarını birebir yakalayarak ve orijinalliğini zarar vermeden cihazımızı entegre ettik. Aracın aynı zamanda soket yapısında herhangi bir mü-, mü-, müdahale de bulunmadı. Cihazımızın özellikleri Android Auto olması, kablolu bir şekilde Apple CarPlay olması, aynı zamanda cihazın kendisinin, e, Android olduğundan dolayı Play Store üzerinden YouTube, e, gibi film uygulamalarını indirebilmeniz. Bu cihazda aynı zamanda, e, direksiyon kumandası ve orijinal U S B çalıştırdık. Direksiyon kumandasına bir örnek vereyim. Buradan Powerlink'e bastığımızda Apple CarPlay'imize giriş yaptık. Spotify'dan bir müzik açalım. Şu anda ses açma, ses kısmı, sessiz düğmesi, kanal geçişlerini sağlayan düğmelerimiz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Mod düğmemiz de sorunsuz bir şekilde çalışıyor.
Söylenmişse, Mekke'de ehli erkek ehli kitap topluluğu bulunmadığına göre bu görüş isabete göre Taberi ise bunların Kur'an inmeden önce karşılaşılan az sayıdaki ehli kitap topluluğu olduğu kanaatinde olup onların Kur'an'ı duyduklarında onun Allah'tan geldiğini anlayarak saygıyla dine kapanmışlardır.
Bu cihazın aynı zamanda geri görüş kamera desteği de var. Ancak müşterimiz geri görüş kamerası isteğinde bulunmadı. Siz de eğer böyle bir ürün istiyorsanız mixsepet nokta com'dan veya, e, Instagram sosyal medya kaynaklarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.